Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sabahın spor haberleriyle birlikteyiz. Fenerbahçe'ye müjde. Fenerbahçe Tolga Ciğerci müjdesi. Sarı lacivertliler pazar günkü Denizlispor maçının provasını dün yaptı. İdmanla sürdürdü. Isınma ve çabukluk çalışması sonrası üç grup halinde pas çalışması yapıldı ve Tolga Ciğerci idmanda yer aldı arkadaşlar. Ljajic için son şans Beşiktaş'ta. Beşiktaş'ta Ljajic'e son şans. Kara Kartal'da Sırp Yıldız'a inanç sürüyor. Tecrübeli futbolcuyla bir görüşme gerçekleştiren teknik ekip form olarak geride olmasına rağmen son dönemde çıkışa geçen N'Koudou'yu örnek vererek Ljajic'ten de geri dönüş beklediklerini kendisine iletti arkadaşlar. Transfer taarruzu başladı. Galatasaray on yedi Galatasaray'da transfer taarruzu Galatasaray Onyekuru'yu bir buçuk sezonluğuna kiralayıp zorunlu satın almayla renklerine bağlayacak. Aynı planını Uruguaylı sol bek Saracchi için de geçerli olacağı öğrenildi. Böylece sarı kırmızılar finansal fair play sona erdiğinde iki genç yıldızı birden bonservisiyle kadrosunda tutmuş olacak. Erol Bulut'un kritik seçimi rotasyon, zorunlu rotasyon. Takımda formsuz oyuncu çok ama Erol Bulut Denizli maçında rotasyonu eksikler nedeniyle yapacak. Serdar Aziz, Mert Hakan on bire dönüyor. Kanatların biri Pelkas'ın, diğeri için ise Ferdi Thiam rekabeti yaşanıyor. Şampiyonlar Ligi'ne damga vurdu arkadaşlar dün İrfan Can Kahveci. dört üç yenildik ama o üç golümüzü de, temsilcimizin üç golünü de İrfan Can attı arkadaşlar. Başakşehir Devler Ligi'ne veda etti. Avrupa Kupalarına bu sezon veda etti. İlk kez Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden Başakşehir kader sınavında Leipzig'e takıldı. Turuncu lacivertliler iki kez iki farklı geriye düştü. İrfan Can jeneriklik hat-trick'le beraberliği getirdi ancak devamı gelmedi. Sörloth'un golüyle temsilcimiz Devler Ligi'ne ne son maçlar öncesi veda etti. Avrupa Kupalarına da veda etti arkadaşlar. UEFA Avrupa Ligi'nde. Arkadaşlar Başakşehir'i Sörloth yıktı. Oyuna girip Forsberg'in yerine oyuna girmişti arkadaşlar ve attı golünü. İlk golü Leipzig'te atmış oldu Alexander Sörloth arkadaşlar.
Juventus'ta Dinamo Kiev'i üç sıfır mağlup etti. Merih Demiral on birdeydi. Manchester United Paris Saint Germain maçı da Paris Saint Germain üç bir kazandı. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle Fatih Terim kazanan on biri bozmayacak. Bunu da açıkladı. Perotti'nin morali bozuk. Arkadaşlar bu arada Vida bu haftayı bekliyor. Gözü gelecek haftada diyor. Arkadaşlar bu şekilde haberler. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bu akşamki Mobile Lig'de dördüncü haftayı izleyin. Görüşürüz.